Hadi İngilizce 20'ye kadar bize say. Başlayın. Woo. Hadi Yusuf. 1, Bravo. Şimdi bana renkleri sayın. Kırmızı hangi renk Eylül? Red. Mavi hangi renk? Blue. Beyaz hangi renk? White. Helal be. <laughs> Eylül pembe hangi renk? Pink. Yusuf yeşil hangi renk? Biri. Tamam şimdi sıradaki oyun herkes ismini ve soy ismini söylüyor tamam mı? İsmin ve soy ismin ne? Zeynep Feydil Bravo sen söyle. Emin Yusuf Hacer. Bravo. İsmin ve soy ismin ne? Sıradakine geçelim. Eylül kaç yaşındasın? Dokuz. Sen? Beş. Buçuk. Sen kaç yaşındasın? Beş sevdiğin çizgi filmi söyle. Rafa'dan Tayfa. Eymen senin en sevdiğin çizgi film ne? Teyze Çocuk. Wow. Senin Yusuf? Oraya Karatay. Bize biraz kısaca bahset bakalım en sevdiğin çizgi filmden. Böyle atlar var çok kızlı. Şimdi sevdiğim o kadar küçük. Teşekkürler. Sen anlat Azıcık. Çok güzel. Eymen, sen anlat.